Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Çok farklı bir içerikle karşınızdayım arkadaşlar. Dün akşam gördüğümde çok heyecanlandığım bir video var. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Kısaca bir özet geçecek olursam arkadaşlar, oyuna yeni ikonların eklendiğiyle alakalı bir video paylaşılmakta. Belki bunu görmüş olabilirsiniz ya da belki bugünden sonra bir yerlerde de karşınıza çıkabilir bu video. Nedir, ne değildir, gerçek midir, değil midir? Ben araştırdım. Gördüğüm gibi o kadar heyecanlandım ki oyuna yeni eklenen ikonlar diye böyle başlık falan vardı. Yabancı bir YouTube kanalında görmüştüm. Ben de tabii hemen akşamleyin, dün akşam araştırdım. İşin asları nedir, ne değildir diye. Hatta videoyu göstereyim arkadaşlar. Şu an oyuna eklenen bazı ikonlar da var. Konami'nin ikonları tanıtımı yaptığı tarzda bir tanıtım bu. Ve oyunda birçok ikonların eklendiğiyle alakalı bir paylaşım.
Towering header.
Mesela burada Drogba, Drogba oyuna eklenmişti. Raul oyuna eklenmişti. Arada onları da gösteriyor ama farklı ikonlar da var. Mesela az sonra başlayacak. Ben de gördüm ya bu gerçek mi diye araştırmaya koyuldum. Çünkü çok gerçekçi. Örneğin burada Van Nistelrooy aynı Konami ikonları böyle tanıtıyor.
Fine run, and he's happy to keep going.
Maçtan bir görüntü. Van Nistelrooy'un golü, sonrasında ikon kartı.
Nistelrooy! It's in!
Van Nistelrooy da Manchester United kariyeri özellikle çok iyi olan bir futbolcu.
Comfort, yet more comfort, easing away.
Manchester United ikonları oyunda çok fazla var. Gelirse doksan yediden de fazla olmalı. Ronaldo'yu görünce zaten benim gözler açıldı. Ne oluyoruz dedim. Ronaldo mu eklendi oyuna? Daha Konami'den hiçbir yerden açıklama da yok. Ama sonrasında ben bunu araştırdım arkadaşlar. Bu bir PES seven birinin çalışmasıymış. Konami ile alakası yok aslında. Hani PES, PES'i seven bir arkadaşımızın ama hani bazı yerler çok profesyonelce olmasa da gayet güzel bir iş çıkarmış. Gerçekçi bir paylaşım yapmış. Örneğin burada Zidane. Zidane'ı güzel yapmış. Golü bile Zidane'a yakışır gol. Zaten bu tarz golleri o Zidane klasında futbolcular atabilir. Zidane da bu tarz golleri atardı. Dediğim gibi eğer bu videoyu bir yerde görürseniz arkadaşlar, resmi değil, tamamen PES'i seven bir arkadaşımızın oyuna gelebileceğini düşündüğü ya da kendi sevdiği ikonların, oyuna gelmesini istediği ikonlara ait bir çalışması. Bazı futbolcuların efsane kartı var. Raul'la Drogba'yı ayırıyorum. Onlar oyuna eklenmişti.
Opposition look completely stunned.
Diğer futbolcular tamamen bunu yapan arkadaşımızın kendi düşünceleri.
I'm not sure they can gather themselves. He's got away, and the finish!
Fake bir çalışma diyebiliriz. Gerçek dışı bir çalışma. Belki ileride de gerçekte olabilir.
They're at it again in double quick time.
Öyle, öyle isimler de var ki mesela Baggio benim küçüklüğümün efsane futbolcusu. Dünya Kupası'nda kaçırdığı penaltıdan sonra büyük bir linç yemişti.
Può calciare a rete.
Ki o kupada da o ana kadar çok iyi maç çıkarmıştı. Ben de gelmesini çok isterim. Ama yapılan çalışma gerçekten çok güzel.
Roberto Baggio, ma che gol ha fatto?
İyi iş çıkarmış. Bir Ronaldo'nun ağız yapısı kötüydü. Ama zaten eFootball iki bin yirmi ikinin görüntülerine baktığımız zaman eFootball'da da öyle görüntüler vardı.
Sembrano avere il totale controllo della gara. There has been just the early goal here.
Kompany, Manchester City takımının kaptanı.
Has a pop!
Hatta bu golü atarken vurma vurma diyorlardı.
What a rocket! That is special!
Ceza sahası dışından vurup golünü kaydetmişti.
Oh, it really is a finish of the highest order.
Gelirse güzel bir stoper gelir tabii. Umarız ileride böyle ikonlar gelir. Ama ben bu çalışmayı hani yarın bir gün bir yerde görürseniz gerçek olmadığıyla alakalı, resmi olmadığıyla alakalı bilgi vermek istedim. Güzel bir çalışma, gerçekçi duruyor. Aynı Konami'nin yaptığı gibi. Ama dediğim gibi Konami ile şimdilik bir alakası yok.
Agüero yaşadığı kalp rahatsızlığı nedeniyle futbola veda etti.
Aguero. Surely.
Onun da ikon kartının gelmesini gerçekten çok isterim. Manchester City kariyeri, öncesindeki kariyeri de çok iyiydi. Barcelona'da tabii forma şansı bulamadı. Kalp krizi geçirdi ve futbolu bıraktı.
Balotelli.
Umarız Agüero'nun da ikon kartını görürüz. Çok güzel bir video. Çok güzel hazırlanmış. Ben tekrar tekrar izledim. Güzel bir çalışma. Umarız yani bu tarz ikonları Konami oyuna ekler. Tekrardan altını çizecek olursam bu Konami ile alakalı resmi bir açıklama değil arkadaşlar. Olur da görürseniz birisinin bir çalışması. Fake bir şey. Gerçek değil. Tamamen bir PES severin çalışması diyebiliriz. Twitter adresi de tam videonun üstünde yazıyor. O Twitter sayfası paylaşmış. Ben baktım, araştırdım. Zaten bu arkadaş böyle hep ikonlar tasarlıyormuş.
Towering header.
Afişlerini falan. Bu sefer videosunu da paylaşmış.
And more.
Bu anlamda profesyonel biri. Güzel afişler falan da yapıyor kendisi. İkon kartları tasarlıyor. Umarız bir gün burada adı geçenler, geçmeyen, hayal ettiğimiz ikonları da oyunda görürüz. İlk gördüğümde o kadar heyecanlandım ki.
Fine run, and he's happy to keep going.
Sonra tabii bunun gerçek olmadığını öğrenince de büyük bir hayal kırıklığı yaşadım.
Nistelrooy! It's in!
Umarız bir gün gerçek olan resmi açıklamalarla sizi karşınızda olurum.
Comfort, yet more comfort, easing away.
Sizlerle gelmesini istediğiniz ikonları, futbolcuları yorum yazarak bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.